Eskiden beri Türklerde kadın önemli yere sahipti. Özellikle Bozkır'da yaşadığımız antik ve Orta Çağ'ın başlarındaki dönemlerde kadınların kurultay topladığı, toyda söz sahibi olduğu, ordular yönettiği, devlet yönettiği bilinmektedir ki bunun en güzel örneği Tomris Hatun'dur. Türk toplumunda kadın her zaman devletle ilişkilendirilmiştir. Ki bizde erkek bozulursa aile bozulur, kadın bozulursa devlet bozulur atasözü bunun en güzel örneğidir. Kadın direkt devletle ilişkilendirmiştir ve devlet her zaman Türkler için anadır. Bununla birlikte tabiat da her zaman anadır. Çünkü Türk toplumu her zaman doğaüstü olayları dişil bir varlıkla ilişkilendirmiştir. Bununla birlikte Türk toplumunda kadının her zaman devlet yönetiminde söz sahibi olduğunu biz Orta Çağ'da da görmekteyiz. Ki Samarra şehrine yerleşen ilk Türk Müslüman grup arasına gelen Orta Çağ Arap yazarları Türklerin kadınlarla erkeklerin birlikte oturmasını görmüş ve bunu garipsemiştir. Hatta kadınlarla erkeklerin kaselerden içkiler içtiğini anlatmaktadır. Çünkü bu Arap toplumunda görülmeyen bir şeydir. Bununla birlikte Orta Çağ'da da biz devletin yönetiminde kadınların önemli yere sahip olduğunu görüyoruz ki bunun en güzel örneği Sara Hatun'dur. Sara Hatun Uzun Hasan'ın annesidir ve kendisi Fatih Sultan Mehmet'e elçi olarak gönderilmiştir. Bu kadınların o toplumda ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Bununla birlikte Alemşah Halime Begüm Şah İsmail'in annesi, Uzun Hasan'ın kızıdır. Onun da devlet yönetiminde aşırı söz sahibi olduğunu görmekteyiz. Bunun gibi Devlet Hatun gibi hatunların ne kadar toplumda önemli yere sahip olduğunu yabancı seyyahlar anlatmaktadır. O yüzden Orta Çağ'da 16. yüzyıla kadar biz Türk toplumunda kadının olduğu gibi önemini koruduğunu görmekteyiz.